Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Gorebox diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. E, bir arkadaşımız e, yorumda yazmış işte e, bunu oyna diye. Ben de merak ettim, gittim baktım. Güzel bir oyuna benziyordu. Hemen girdim, daha ikinci oynayışım bu. Hatta üç oluyor. Yani oyunda pek bir şey bilmiyorum. Adam koymayı falan biliyorum. Yani böyle oynayacağız işte. Bunu daha önceden görmüştüm galiba, o tekme de atıyor. Bayağı da hızlı koşuyordu. Şimdi şuraya bir gidelim. Evet. Şuraya bir adam koyalım. Şuradan koyuluyordu galiba. Bir N P C koyalım. Şunu koyalım. Tamamdır. Ha, koyuyor. Şuraya da koy. Şuraya da koy. Şuraya da koy. Tamam. Çekiyorum lan oğlum, başlatmayın şimdi ya. Şimdi aç bakalım silahı. Hayırdır la sen? Hayırdır la? Hemen de düştü ya. Tipe bak. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Sıra sana da gelecek, onlara bakma. Bana bak bana. Bunlar niye saldırmıyor? Siz hırto musunuz? Bekle. Bura nereye? Şimdi bir silah alalım. Ne alalım?
Can I help you?
Oy. Yok.
How's it going?
Bunu alalım. Oy. Hayırdır lan? Oy. Siz hala kalk. Öyle olan olmadınız.
Hey, let's shut calm down. I'm not looking for trouble.
Hala konuşuyor. Lan sen hala nasıl kalkıyorsun lan? Uçtu la kafası. Neyse. Biraz daha gezelim, haritayı tanıyalım. Bakalım burada ne var. Aha, araba var. Atla şunu. Nasıl biniliyor? Yumruk mu atacağım arabaya? Ha, dokunacağım galiba. Ha, bindim. Vay be. Allah. Çok hızlı gidiyoruz ya. O hızlandık mı? O. Uy. Ha, ne oluyor lan? Ha, fren galiba. Çık karşımdan ya. Arabaya vuruyor. Tamam hadi. İnemiyorum. Arabada kaldık arkadaşlar. Ee, bozulduk. Arabada bakta kaldık galiba.
Lan oğlum nasıl çıkacağım? Şimdi var. Aa, lan oğlum. Ee, galiba ben yanlış bir şey yaptım. Az önce ben boşluğa mı düştüm? Bakın arkadaşlar. He bak la yeniden doğuluyormuş. Lan az önce hızlı yürüyordum. Lan. Lan oğlum ne oluyor? Tövbe ben ne yaptım ya? Kendi kendine gitti. Bana ne bu sayılmaz. Bir daha. Lan nereye geldim ya? Sen kimsin?
Hi.
Ne diyorsun lan? Hiç de merhaba değil. Döverim lan seni. Hayırdır lan sen?
Ah! Ah! Ah!
Ne diyorsun lan?
I surrender.
Ne? Adamın asabını bozma lan. Siz kimsiniz lan? Adamın asabını bozmayın. Bu araba çok kötü. Binmeyeceğim bir daha arabaya. Lan ben nasıl geldim? Oh. Aha. Çekil lan. Lan oğlum bir şey de alırsın. E aşağı nasıl inebiliriz? Külüstürle inelim. Bu külüstürle inelim. Lan çekil. Kapat şunu. Bin bakalım. İnşallah yine sıkıntı çıkmaz. Allah. Lan burada pis varmış ya. Allah. Ayağı kırdık ya. Kalk ayağa. Kalk hadi. Adam öldü ya. Başlatma şimdi ayağına. Heh, tamam kalktı. Öldün mü? Ayağım kırıldı diye öldüm mü yani? Kalk, tekme atla. Ay senin. Kalk hırto. Hızlı yürü. Ah adamın ayağı kırıldı diye yavaş yürümeye başladı. Aha. Şimdi bakalım neler var. N P C'ler var. Arabalar var. Garip şeyler daha var. Böyle şeyler de var. Hiçbiri iş görmez.
N P C'lere bakalım. Başka N P C yok zaten. Çok az N P C var. Bir tane koyalım şuraya. Şimdi bunun adı Hayır.
How are you?
How are you diyemeyecek. Bunun adı Mahmut. Bende de bıçak var. Hadi sende de bıçak olsun. Sende niye yok? Kurban kesmeye gideceğiz. Hadi ya. Ya çekil. Kurban kesmeye gideceğiz. Neydi senin adın? Ha, Mahmut. Ben uyuyacağım Mahmut. Sen de zaten gel.
How's it going?
Lan Mahmut, kafamı kırdım senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Ne oluyor lan sana? Senin gibi Mahmut olmaz o. Kroba. Hadi ben kendim kurban kesmeye giderim. Ama hayvan yok. Bakayım burada yok. Oo. Bu ne lan? O, lan bu ne? Backrooms'ta mıyız arkadaş? Koyalım, merak ettim.
Hello, this is your former president Barack Obama, and I just want to tell you I know how to
Lan oğlum ne bu ya? Lan ne yaptın?
Yeah. No.
Oyuna ne ekledin?
Hello, this is your former president.
Oyun Backrooms'a dönüştü bir anda. Hadi Backrooms oynayalım. Yavaş. Ya abi niye buradan başlatıyorsun beni ya? Lan oğlum niye geliyorsun? Allah!
Hello, this is your former president Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of
Git lan. Döverim lan seni. Ya git bir ya. Oha ya. Çüş. Ya ne yaptım ben ya? Seni yapacağım. Aha. Ama bana silah lazım. O hurto birazdan gelir. Lan bir git bak, chatine başlatma şimdi. Bana silah lazım. Silah ver bana. Ee, ha bak şu güzel. Allah o şimdi gelsin la. Yüzme bilmiyor mu? Hadi hızlı ol. Şimdi gel la. Aha orada. Şimdi gel lan. Aa sıkışmış.
yeah. No.
Ölsene.
Hello, this is your former president Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of
Lan. Ne yaptın la?
yeah. No. Hello, this is your former president Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of yeah.
Ne yapıyorsun la?
No.
Ha buldum ne yapacağımı.
Hello, this is your former president Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of
Anca bu hoş gelir. Ölsene.
yeah. No. Hello, this is your former president.
Git lan. Bu nereden geldi ya?
Şaka gibi. Hadi Backrooms oynayalım. Ee, bana gerekenler bir tane o. Bu ne? Bu. Lan hemen de gelme ya. Patlattı. Evet, bir daha oraya gideceğiz şimdi. Al şu yumruğu ya. Lan. Ee, yok oldum. Ee, yol, yolda giderken bir yere ışınlandım ve öldüm. Hayır, ışınlanmadım. Takılı mı kaldım? Lan oğlum bir daha başlatma yok mu ya? Bak lan bir.